Evet, bugün Asus N550JX laptopuma termal macun uygulayacağım arkadaşlar. JX, JV, JK bunlar genellikle aynı. İşte bu JX en donanımlılarından birisi. Dokunmatik değil sadece. 16 GB RAM'i var. Bunu açacağız şimdi. Gördüğünüz gibi bunu şöyle bir uç açıyor. CRVT5 yazıyor. 5 numaralı uç açıyor. Şöyle takımda. Şöyle arkadaşlar bundan aldım. Önce bunun üstünde böyle 10 tane falan, 8 tane falan galiba vida var. 4, 7, 10. Evet, 10 tane vida var. Bunları söküyoruz. Bunları sökerek başlıyoruz. Bunu önce kapağı açacağım, bu vidaları açıp devam edeceğim. Evet, vidalarını söktüm arkadaşlar. 10 tane falan vida. Şöyle arkadan tutup çekince açılıyor. Asus'ların güzel yanını söyleyeyim arkadaşlar. Yani geçen Asus Lenovo laptopu açtım. Yani termal macun sürecek bu GPU ve şeyin olduğu yer o kadar gizli ki yani her yerini açmanız gerekiyor. Üçe ayırmanız gerekiyor. Bütün vidaları açmanız lazım. Gizli gizli vidalar. Ama bunda öyle değil Asus'ta. Şimdi Asus'larda bakın böyle açtık. Bu modellerde özellikle N550 J modellerinde JK, JX neyse. Bakın burada bir tane fanın burada 1, 2 burada fanın. Şurada da şu fanın da 1, 2, 4 tane vida burada var. Sonra burada bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, bir de şu garanti bantının altında 4. Yani 8 tane vida. Şurada da 2, 4 tane vida. 12 tane vidayı açtığımızda bunu sökmüş olacağız. Asus'u gerçekten seviyorum ben. Tebrik de ediyorum. Bunu güzel bir tasarıma sahip. En azından işte 5 yıl sonra, 4 yıl sonra bir termal macun sürmek gerekiyor. Bakın bunda ne yapıyor? Kolaylıkla açılabiliyor. Yani Lenovo'yu bu kadar saçma bir şekilde gizlemelerini Lenovo'da anlamsız buluyorum yani. DVD yerine hard disk takabilirsiniz. Ben çünkü buna SSD taktım. Mutlaka SSD takın. Samsung'un özellikle SSD'leri çok güzel. 860 modeli.
Kullanabilirsiniz. Ben onu kullanıyorum. Yani saniyede 90-100 MB aktarımdan <laughs> 3200 MB, yani neredeyse 3 GB diyeyim, aktarıma kadar çıkıyor. Çok o yönüyle kesinlikle eğer hard disk takılıysa hala bilgisayarınızda hard disk yerine SSD alın. SATA 3 normal SSD alın. Şey girişiniz varsa tabii ki M2 slotunuz varsa o şekilde SSD alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biraz fanlarımızda da tozlar var. Şöyle gösterelim. Tabii bunun asıl fanlarda şunun altında iç kısımda çok oluyor. Orası var. Şimdi bunu sökeceğiz arkadaşlar. Şimdi küçük yıldız tornavida ile önce fanlarınkini açalım. Birinci vidamız. Şurada hemen şunu açalım. Bunlar yıldızla açılıyor. Minik yıldız uçla. Tornavidanın ucunu değiştirdik. Sonra GPU ve işlemcinin vidalarını sökeceğiz. Sonra sileceğiz orayı peçeteyle güzel bir şekilde. Bir de aldığım termal macunun gönderdiği bir kolonyalı mendil gibi bir mendili var. Tabii içeriği ne onu bilmiyorum ama uçucu bir şey, hemen uçuyor. Alkol bazlı olabilir. Garanti bantının altındakini de söküyoruz. Fan vidaları beyaz renkte. Onları ayırdık. Şunlar da diğer vidalarımız.
Evet, biraz yapışık gibi arkadaşlar. Şuradan fanın bağlantısını çektik. Diğer fanın da bağlantısı burada. Evet, bunu da çıkardık. Bakın birisi burada, birisi de burada. Şu anda evet, gördüğünüz gibi bunlar bakır yerler. Bunların arkasını sileceğiz. Tabi burası önemli. Buraya süreceğiz macunu. Bir de buraya süreceğiz. Bunları sürmeden önce güzelce bir sileceğiz arkadaşlar. Bakın böyle macunumuz ısınmaya kapanmaya başladı laptop. O yüzden bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ben temizleme işlemine devam edeyim. Sonra çekime devam edeyim. Evet, burayı görmek lazım arkadaşlar. Şimdi fanın bakır olan tarafı değil de bakır altta kalacak. Bakın fanın üst tarafından açıyorsunuz bandı, siyah bandı. Tabi siyah bandınız da olması lazım, onu da söyleyelim. Yani ben de bir gri tamir bandı var, onu kullanacağım. Bakın görüyorsunuz ne kadar dolu. Neredeyse yani %30-40'ı rahat doludur. Diğer tarafı daha açmadım. Onu da aynı şekilde açacağım. İçine süpürgeyle çekeceğim. Fırçalı bir ucu var, ince uçlu fırça. Onu da çekeceğim. Sonra bunları ya aynısını yapıştıracağım. Tutmazsa büyük ihtimal tutmayacak. Yeni bir bant yapıştıracağız buraya. Evet, burayı <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ fan diyeyim bana göre. Bakın bu da dolu. Daha şuradaki bakın sol taraftaki birikmiş ne diyelim pisliğe bakın. Yani ciddi anlamda kirli. Bu ızgaraların ağzı. Bunda da bu şekildeydi. Bunları şimdi süpürgeyle çekeceğim arkadaşlar. Bantları söktüm. Yeni bant yapacağım. Evet, ızgaraları bakın. Arkadaşlar şöyle bir netleştirirse. Temizledim. Genel anlamda pırıl pırıl oldu diyebilirim.
Tabii. Evet, şöyle biraz uzaktan gösterelim. Bu şekilde. Evet, gri elimde bant vardı. Temizliklerini yaptım. Gri tamir bandı diye geçiyor. Bununla yapıştırdım hava almaması için, kenarlardan daha iyi soğutması için. Buraları da bakın temizledim. Üstündeki eski macunları peçeteyle ve bu da termal macunumuz. Coolmaster'ın Cryofuz diye bir şey. Bir laptopa bununla uyguladım. İkinci laptopa uygulayacağım. 2 gram gördüğünüz gibi. Herhalde bunu da yetecektir diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, bu aparat yardımıyla buralara, bunun altındakine ve bunun altındaki yere sürüyorsunuz. Kasadaki kısma. Yani şu bakır tele değil, bakır kısma değil, hava şeyine değil. Alttaki yerlere, iki yere sürüyorsunuz. Ve bu şekilde şimdi vidalıyoruz. Vida işleminde teker teker takıyoruz. Macun kısmında videoyu alamadım. Bunun sebebi de malum. Tek elle çekip tek elle sürmek çok zor oluyor. Macun işte en hassas noktası arkadaşlar. Tabii vidayı şöyle ayıralım. Bu şekilde vidaları takacağım. Evet, vidalarını taktık arkadaşlar. 4 tane, bakın burada siyah vida. 4 tane aynı şekilde bakın burada. 1, 2 fanın beyaz, bir de burada 2 tane de bu fanın beyaz vidası vardı. Onları taktık. Bir sıkıntısı görünmüyor. İnşallah güzel olmuştur bu şekilde. Fanlarımızın önü gayet açık. Bakın temiz. Kapağını kapatacağız. Bu kadar. Asus'u gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir, kolay çıkartılabilecek bir işlem yapmış. İnşallah video işinize yaramıştır.